Arkadaşlar Cosby sürpriz kutusu A101'den aldık. Şimdi bunu A101'den aldık.
Nereden aldık? Evet.
Şimdi bunu açacağız. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şuradan bana destek olabilirsiniz. Şimdi açalım.
Bakalım ne varmış içinde. Oo. Evet. Bu arada üstündeki tişört ne Halime?
Kral Şakir.
Çok mu seviyorsun Kral Şakir'i?
Arkadaşlar bu arada şurada Kral Şakir videosunu izleyebilirsiniz.
Diğer paketi göster.
Paketi açtık ama bir kutu var içinde sanki, değil mi?
Kutunun içinden mi çıkıyor?
Sence ne çıkacak tahmin et. Böyle kutulardan genelde ne çıkıyor?
Ben bunu bir kere almıştım.
Bence hayvan falan çıkar.
Oyun hamuru olabilir mi? Sakız ya da.
Oyuncak hayvan.
Hazır mısınız? Açıyorum.
Evet.
Oo.
Ne?
Örümcek adam.
Saat.
Nasıl?
Örümcek.
Kol saati.
Oo.
Bileklik gibi.
Çok havalı.
Bir göster bilekliği, aç bakayım. Poşetini çıkar istersen.
Bence o bana olur ya.
Bana.
<laughs> Benim en sevdiğim renk yeşil.
Ha, zorlandıysan onu Kevser teyzene ver.
Ver açayım ben.
Sen diğerlerini çıkar. O sana açsın.
Burada yine sakızımız çıkıyor.
Sakız.
Meyveli.
Hangi meyveler var?
Muz, çilek. Muz, çilek.
Üstünde de bir resim var. Ne resmi o?
Prenses Keloğlan.
Keloğlan, evet. Oo, ışıklı.
Işıklıymış. Karanlıkta düşünemiyorum.
Güzelmiş gerçekten.
Kutunun içine koysana elime, karanlıkta nasıl gözüküyor? Kutunun içine koy.
Kutunun içi karanlık ya.
Kutuyu göster.
Kamerayı tut. Oo. Evet, karanlıkta parlıyor.
Bu nasıl kapanıyor?
Eğlenceli bir şeymiş, değil mi?
Arkasında düğmesi var. Bir tane daha var.
Bitti.
Aa, burada da senin en sevdiğin hayvan resmi çıkmış. Bu ne? Halime'nin en sevdiği hayvan? At. Atı çok seviyor Halime.
Kameraya da göster.
Bir de değişiyor sanki o resim, değil mi?
Hareketli resim.
Dur.
Yavaş yap, yavaş.
Yavaş yap.
Bir böyle.
Ha, bak bir tek çıkıyor. Evet. Değişik bayağı. Evet, son olarak kutumuzdan ne çıktı? Hepsini bir arada göster bakalım. Bir tane bileklik var. Sakızımız çıktı. Bir de hareketli resim. Bu kutudan almak isteyen arkadaşlar nereden alabilirler?
A101'de.
Evet, biz A101'den almıştık. O zaman şimdi veda zamanı.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şuradan bana destek olabilirsiniz. Bay bay. Görüşürüz.